Selamlar Chopin, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Öncelikle tebrik ederim geçen haftaki birinciliğiniz için.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan senin için bazı sorular topladık. Şimdi onları soracağım hazırsan.
Bekliyorum.
Tamam. İlk sorum, e-spora nasıl başladın? Takımınla nasıl tanıştın? Yani nasıl? Başlangıçların nasıl?
Zaten oyunda hepimiz birlikte oynayan arkadaşlardık genel olarak. Bu e-spor turnuvalar bizde bir heyecan yarattı. Biz de neden olmasın, neden katılmayalım, hepimiz iyi oyuncularız diyerek bir yola başladık. Sonra bir takım oluşturduk. 5 kişilik bir roster'ımız oldu. İddialı bir takım olduğumuzu gördükten sonra bazı menajerlerle ve e-spor takımlarıyla iletişime geçtik. Neticesinde Galatasaray'la anlaştık. Şu an her şey çok güzel gidiyor.
Bence de gayet güzel gidiyor özellikle birinciliğinizden sonra. Şimdi hazırsan ikinci soruyu soruyorum.
Hazırım.
E-sporcu olmanın görünmeyen zorlukları neler?
Gerçekten aslında görünmeyen arka planda çok fazla zorlukları oluyor. Hani sadece turnuva maçlarına çıkıyor gibi gözüküyoruz aslında bazen ama arka planda çok büyük bir emek var. Uykusuz kalıyoruz. Yani çok fazla antrenman maçları atıyoruz. Mentalimizi hep yüksek tutmamız gerekiyor. Yani bir tık da turnuva vakitleri, turnuva zamanları asosyalleşiyoruz maalesef oyunlara gömüldüğümüz için. Görülmeyen zorlukları bu. Ailemize veya sevdiklerimize çok daha vakit ayırabilmemiz gerekirken ayıramıyoruz.
Tamam, o zaman diğer bir soruya geçiyorum. Bu soru birazcık uzun. <laughs> Okuyorum şu anda. Support main bir arkadaşımız sormuş. Son maçlarda bir savaşçı kahramanla destek rolünü harika şekilde üstlendiğini söylüyor. Savaşçıyla bu rolü oynuyor olmanın birazcık etikliğini sormuş ve bu yine savaşçı olarak destek rolünde başka hangi kahramanları oynayabileceğini sormuş.
Yani savaşçı kahramanlarla supportluk yapmak, support'un asıl amacı aslında kendi ADC'sini yani AD carry'sini, taşıyıcısını koruması olduğu için savaşçı supportlarda çok fazla koruyamıyorsunuz. Korunmuyor yani. Hani genellikle bu oyun kompozisyonlarında baskın oynadığımız maçlarda biz pick ekranında daha çok hero alım kısmında oyun kompozisyonumuzu kurduğumuz için eğer baskın oynamamız gereken bir maçsa ve rakip hero'ları buna uygunsa savaşçı kahramanlar tercih edilebilir. Bir risk midir? Tabii ki bir risktir. Çünkü bir yandan baskın oynarken bir yandan kendi takım arkadaşını koruman gerekiyor. Bu biraz bireysel beceriyle alakalı ama tamamıyla takım kompozisyonuyla alakalı bir şey. Her zaman alınabilir diyemem ama alınması gereken durumlar olabiliyor. Hangi savaşçı kahramanlarla oynuyor? Esnek kahramanları tercih ediyorum genelde. Yani Veres, Tachi, Wonder Woman, Roxy, Emily, hatta yerine göre komp uygunsa Omen bile savaşçı support olarak denenebilir. Oynadığım savaş supportlar şimdilik bunlar. Daha da genişletmeyi düşünüyorum.
Daha ne olsun yani, şimdiden kaç tane saydın? O zaman son soruyu soruyorum. Takım oyunlarında size kazandıran stratejileriniz, takım savaşı sırasındaki konuşmalarınız, aslında bu birazcık özel bir soru olmuş ama genelden bahsedecek olursak takım oyunlarınız nasıl?
Takım oyunlarımız şu şekilde. Biraz önce de söyledim. Bu pick ekranında aslında biz oyunda neler yapacağımızı rakibin hero'larını gördükten sonra karar veriyoruz bunlara. <clears throat> Genellikle ADC'miz üzerine veya jungle hero'muz üzerine, jungle main üzerine oyun kuruyoruz. Ama onları gold farkını açmalarından ziyade her zaman benimsediğimiz tek bir strateji var. Öncelikle kule açmak, yani erken kule açıp harita görüşünü erken elde etmek. Harita görüşünü erken elde ettikten sonra rakip ormana çok rahatlıkla girebiliyoruz. Onların kaynaklarını çok rahatlıkla toplayabiliyoruz. Ve bu sayede ejder ve karanlık objektiflerini de rahatlıkla alıyoruz. Yani bir noktadan sonra kar topuna dönüyor olay zaten. Ondan sonra da çorap söküğü gibi <laughs> çok rahat bir şekilde sonunu getirmeye çalışıyoruz.
Zaten o kısım belli yani rüzgarı arkanıza aldıktan sonra hiç durmuyorsunuz. Hatta hiç maç bile vermiyorsunuz.
Yani <clears throat> yaptığımız ufak tefek hatalar oldu ama maçın sonunu getirmeyi bildik. Güzel bir hafta geçirdik. Bundan sonra da güzel haftalar geçirmeyi ümit ediyoruz takım olarak.
Biz de aynı şeyi umuyoruz. Sizden güzel oyunlar izlemek her zaman bizim için bir keyif. Buraya geldiğin için, sorularımızı yanıtladığın için çok teşekkür ederiz.
<clears throat> Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.